Tahmin Kralı YouTube kanalındasınız. Arkanıza yaslanın, keyifle kazanmanın tadını çıkarın dostlar. Köşe gönderi videomuz beğenildi. İlginizi çekti. Kralın kasasında yine köşelere gideceğiz. Yine köşe gönderine yöneleceğiz. Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi, kralın kasası sistemiyle krallar gibi kazanmak istiyorsanız şöyle arkanıza yaslanın, keyifle videoyu izleyin. Dahası mı? Tabii ki bir beğeni, bir de abone ol butonuna tık rica ediyorum sizden. Evet, gündemimizde Atletico Madrid, Rayo Vallecano, Real Betis, Real Valladolid mücadeleleri yer alacak. İki maçı elimden geldiğince, dilim döndüğünce yorumlayıp tahminleştirmeye, kuponlaştırmaya çalışacağım sizler için. Haydi başlayalım. yirmi iki otuzda La Liga'da Atletico Madrid şampiyonluk yarışında artık geride kalan Atletico Madrid Rayo Vallecano'yu konuk ediyor. Riyad Air Metropolitano'da oynanacak bu karşılaşma öncesinde Atletico Madrid otuz iki maçta on sekiz galibiyet dokuz beraberlik ile altmış üç puanda La Liga'da üçüncü sırada kendisine yer bulmuş durumda. Vallecano kırk bir puanla onuncu sırada ama bir Avrupa bileti kovalar mıyım peşinde? yedinci sıranın biletini alabilir miyim peşinde onlar da. İşte Mallorca'nın bu hafta Barcelona'ya kaybettiği dönemde onlar da oraları zorlar mıyımın peşinde. Şimdi Rayo Vallecano kanatları bu sezon en verimli kullanan takımlardan birisi. Ratiu özellikle performansıyla Roman oyuncu çok öne çıkıyor. Teknik kapasitesi de yüksek. De Frutos'tan da benzer şekilde bahsedebiliriz. Sağ kanadı çok etkili kullanıyor Vallecano. Atletico Madrid için de yine Simeone'nin azmi çabası, sanki babası Diego Simeone demiş ki ya oğlum sana torpil geçtiğim gibi düşünülmesin de sen herkesten iki kat koş, iki kat daha fazla mücadele et. Adam öyle mücadele ediyor yani Giovanni Simeone. Nefis performanslar, gerçekten nefis. Her neyse, ben bu karşılaşmada köşe gönderine yöneleceğim. Özellikle Vallecano sağ kanadını çok etkili kullanıyor dedik ve bundan kaynaklı korner potansiyeli yüksek bir maç bekliyoruz dedik. yedi buçuk korner üst, sekiz buçuk korner üst tercihleri ön planda. Real Betis Valladolid ile karşı karşıya geliyor. yirmi iki otuzda Villamarin'de oynanacak bu mücadele. Bu karşılaşma öncesinde Betis elli bir puanla altıncı sırada ve Şampiyonlar Ligi için acaba'nın peşinde, acaba'yı kovalar durumda. Valladolid ise artık küme düştü diyebiliriz. on altı puandalar otuz iki maç sonunda ve altı maç işte kalan süreçte on sekiz puan toplasalar bile Las Palmas'ın, Alaves'in, Leganes'in peş peşe mağlubiyetler almasını bekleyecekler ki bu da çok mümkün ve gerçekçi görünmüyor bana kalırsa dostlar.
Şimdi Real Betis özellikle Antony geldikten sonra sağ kanadını çok etkili kullanıyorlar. Antony'nin sağ kanattan driplingleri hem Antony'nin kariyerini yeniden canlandırdı hem de Betis'e ayrı bir hücum gücü kattı. Kanatlardan eki, etkili akın akın gelen bir takım haline büründüler. E, Valladolid zaten kaybedecek bir şey yok. Bol gollü, yüksek tempolu ve köşe gönderine de sık sık gidilecek bir karşılaşma bekliyorum. iki buçuk gol üst bir otuz bir tat ne derse deneyebilirsiniz. sekiz buçuk korner üst benim bu maç ile ilgili öncelikli görüşüm dostlar. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek. Tahmin Kralı YouTube kanalındaydınız. beş dakikada paranızı umuyorum ki katlayacaksınız. Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın efendim.